Merhaba, bugünkü videonun konusu sosyal çekim. Bireyler arası ilgiyi ve çekimi etkileyen faktörler. Sosyal çekim, bireylerin birbirlerine olan ilgilerini ve bağlarını etkileyen karmaşık bir olgudur. Bu olgu psikoloji, sosyoloji ve sosyal psikoloji alanlarında geniş bir şekilde incelenmiştir. İnsanlar arası çekim sadece fiziksel çekimle sınırlı değildir. Duygusal, sosyal ve kültürel faktörlerin de etkisi bulunmaktadır. Fiziksel çekim, sosyal ilişkilerin en belirgin unsurlarından birisidir. Bir kişinin dış görünüşü ilk izlenimlerde büyük rol oynar. Örneğin bir birey fiziksel olarak çekici bulduğu birine daha fazla ilgi gösterebilir. Bu durum eşleşme hipotezi olarak bilinen bir kavramla açıklanabilir. İnsanlar benzer fiziksel özelliklere sahip bireylerle daha fazla ilişki kurma eğilimindedir. Benzerlik sosyal çekimin bir diğer önemli faktörüdür. İnsanlar değerleri, ilgi alanları ve yaşam deneyimleri benzer olan bireylerle daha güçlü bağlar kurma eğilimindedirler. Örneğin bir üniversitede aynı bölümde okuyan öğrenciler ortak ilgi alanları ve deneyimler sayesinde daha kolay arkadaşlıklar kurabilirler. Bu benzerlik ilişkilerin derinleşmesine ve sürdürülmesine yardımcı olur. Fiziksel ve duygusal yakınlık da sosyal çekimi önemli ölçüde etkiler. İnsanlar sıkça bir araya geldikleri, etkileşimde bulundukları bireylerle daha yakın ilişkiler geliştirir. Örneğin iş yerinde birlikte çalışan kişiler zamanla birbirlerine daha fazla bağlanabilirler. Bu durum sıklık etkisi olarak adlandırılan bir fenomenle ilişkilidir. Sık karşılaştırma çekimi artırır. Duygusal destek sosyal çekimi etkileyen bir diğer önemli faktördür. Bireyler zor zamanlarında kendilerine destek olan kişilere karşı daha fazla çekim hissedebilirler. Örneğin bir arkadaşının zor bir döneminde yanında olan bir birey zamanla daha güçlü bir bağ geliştirebilir. Duygusal destek güven ve bağlılık hissini artırır. Sosyal statü bireylerin birbirlerine olan çekimlerini etkileyen bir başka faktördür. İnsanlar yüksek sosyal statüye sahip bireylere daha fazla ilgi gösterebilirler. Örneğin bir ünlü veya başarılı bir iş insanı toplumda daha fazla dikkat çeker ve bu da sosyal çekimi artırabilir. Ancak bu durum bazen yüzeysel ilişkiler oluşturabilir. Kültürel ve toplumsal normlar da sosyal çekimi etkileyen önemli unsurlardır. Farklı kültürlerde bireyler arasındaki çekim farklı şekillerde ifade edilebilir. Örneğin bazı kültürlerde aile bağları ve topluluk önemi bireyler arası ilişkileri güçlendirirken bazı kültürlerde bireysellik ön planda olabilir.
Özetle sosyal çekim, bireylerin birbirlerine olan ilgilerini ve bağlarını etkileyen çok sayıda faktörden oluşur. Fiziksel çekim, benzerlik, yakınlık, duygusal destek, sosyal statü ve kültürel normlar bu faktörler arasında yer alır. İnsanlar bu unsurların etkileşimi sayesinde sosyal ilişkilerini geliştirir ve sürdürür. Sosyal çekimin dinamiklerini anlamak, bireylerin ilişkilerini güçlendirmelerine yardımcı olabilir ve daha sağlıklı sosyal bağlantılar kurmalarını sağlayabilir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.